Anneciğim, her gün aynı yerlerde uçuyorum. Daha farklı yerler görmek, daha önce gitmediğim diyarlara uçmak istiyorum.
Kardeşlerin daha küçükler. Uzaklara gidemeyiz yavrucuğum.
Anne, ben kendim gezebilirim.
O zaman dışarıda dikkatli ol. Karşına türlü türlü tuzaklar çıkabilir.
Peki anneciğim, yolda bir tehlikeyle karşılaşırsam ne yapmam gerekir?
Öğütlerimi aklından çıkarma. Bir gün bunlar senin hayatını kurtarabilir.
Yavru kuş annesinin öğütlerini can kulağıyla dinledikten sonra yola çıkmış. Dağlar tepeler aşmış, yeryüzündeki insanları, hayvanları merakla izlemiş.
Ah, ne kadar iyi insanlar var. Aç kuşları bile düşünüyorlar.
Meğer adamın derdi başkaymış. Bu zavallı, her şeyden habersiz kuşları avlamak için bir tuzakmış.
Hmm, darıyı isterken tuzağa düştün. İki darı tanesine kavuşacağım derken şimdi özgürlüğünü kaybettin.
Ben belki küçücüğüm ama bildiklerimi küçümsememelisin.
Bildiklerini küçümsemek mi? Ah, doğrusu bunu hiç düşünmemiştim.
Şimdiye kadar tattıklarının yanında benim etim hem senin dişinin kavuğunu bile doldurmaz, hem de sana çok tatsız tuzsuz yavan gelir. Benimle uğraştığına bile değmez.
Bugünkü kısmetim senmişsin.
Ama bende öyle bir şey var ki hiçbir yerde hiç kimsede bulamayacağın kadar kıymetli bir şey.
Neymiş bu çok kıymetli şey merak ettim doğrusu.
Eğer beni bırakırsan sana öyle değerli üç öğüt veririm ki aklın şaşar.
<laughs> Seni küçük şeytan. Üç boş öğüt için seni salar mıyım ben he?
Ama unutma, bunlar gelecekte senin çok işine yarayacak şeyler desem.
Allah Allah. Şu küçücük kuşa da bakın. Pekala tamam. Söyle bakalım nelermiş?
Yo, birinci öğüdüm elindeyken, ikinci öğüdümü şu çatının üzerindeyken, üçüncü ve son değerli öğüdümü de ağacın dalına konduğumda veririm. Bu üç öğütle talihin açılır, iyileşir ve rahat edersin. E, ne dersin?
Bu kadar değerli nasihatler nelermiş merak ettim. Kabul ediyorum.
Bak şimdi, ilkini söylüyorum. Beni can kulağıyla dinle. Hı. Olmayacak söze kim söylerse söylesin inanma.
Adam, kuşun bilgili, görgülü olduğuna inanmış.
Parmaklarını gevşetmiş. Kuş aniden ellerinin arasından pırr diye uçarak özgürlüğüne kavuşmuş.
Geçmiş gitmiş, olmuş bitmiş şeyler için tatlı canını üzme. Bak, beni bıraktın ama şu küçücük bedenimde yüz gram büyüklüğünde paha biçilemeyecek bir inci vardı. Sana da tüm ailene de yeterdi. Hatta artardı bile.
İnsan kırk yılda bir elde edebileceği böyle bir fırsatı nasıl kaçırır? Şu kuş kadar bile aklım yokmuş.
Ben sana geçmiş gitmiş, olmuş bitmiş şeye üzülme diye nasihat etmedim mi? Madem ki geçip gittin, neden üzülüyorsun?
Nasıl olur bu? Koskoca inciyi kaçırdım. Ben üzülmeyeyim de kimler üzülsün?
Akıllım, düşünsene, kafanı kullansana. Ben kendim, bütün vücudum yüz gram eder miyim hiç?
Etmez mi?
Etmem tabii. O halde içimde hiç yüz gramlık inci bulunabilir mi?
Hay Allah, ben bunu nasıl düşünemedim? Besbelli benimle dalga geçtin. <laughs> İçim rahatladı şimdi. Hadi, üçüncü eşi olmayan güzel öğüdü de ver bakalım.
Bu da şöyleydi. Ee, nasıldı? Ee, sözünü dinlemeyecek kişiye ettiğin laf suya yazılmış yazıya benzer. Annem çok haklıymış. Nasihatler ancak ondan ders alanlar için faydalıymış. Yoksa ben de o tuzakta kısılıp kalırdım.
Minik kuş annesinin öğüdünü dinleyerek kendisini avcıdan kurtarmayı bilmiş. Üstelik aklını kullanamayan avcıya da iyi bir ders vermiş. Düşünsenize, minik kuşun annesinin sözlerini, nasihatlerini dinlemediğini, avcının eline düşünce ne yapardı o zaman? Sonra tekrar kanatlarını çırpa çırpa annesinin ve kardeşlerinin yanına dönebilir miydi?